Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Villa House ev yapacağız. Evet, yapacağımız olay ilk önce şöyle arka taraftan yapalım. 21 yer olacak. Şöyle bir tık bir yerden yaparsanız ne olur olmaz diye, arkasında falan başka bir şey korsanız diye. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 oldu herhalde. Dur bakayım bir daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tamamdır. Şimdi 13'te bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi 13'ten bir blok beride. Tamam mı? Şurası. 2, 3, 4, 5. Şimdi o 13 ile 21 dolduralım. 13 ile 21 yaptığımız yeri dolduralım. Tamam. Şimdi şuradan bir çizgi atalım. Onun ardından şuraya bir blok, bir blok buraya, 3 blok burası, tamam mı? Böyle olacak. Onun ardından 1, 2, 3, 3 blok yine buraya. Sonra 1, 2 şöyle. Bu arada açık gri beton, meşe tahtası, düz kuvars, merdiven, meşe yaprağı, gri boyalı cam. Bunu normal düz yarım blok şeklinde de yapabilirsiniz. Tamam. Bu da okey. Yine 3 blok olacak şekilde. Onun ardından şöyle bir tık, tamam mı? Şöyle beyazı koyuyoruz. Düz kuvars beyazı koyuyoruz. Sonra sayıyoruz. Burası 8 mi? Yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, denk. Buraya denk yaptıysak her taraf denktir. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Şurayı kır. 1, 2, 3, 4, 4. Tamam, 4'ten çiz. Sonra şuraya da şuraya hizalayacak şekilde yap. Burası havuz olacak. Yarım blok havuz. Değişik bir şey olacak. Buraya böyle kırıyoruz. Bu arada şöyle 1, 2, 3. Tamam mı? Nasıl oldu lan bu? Bir saniye. Ha, tamam, burayı böyle yapıyoruz. Burayı zaten kıracağız. Tamam. Şimdi şöyle kırıyoruz.
Gri bloğumuzu alıyoruz. Böyle katlıyoruz. Tamamdır. Onun ardından şu yarım bloğu alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 3, 4, tamam mı? Şöyle hizayı alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Evet. Onun ardından şuradan hizayı alıyoruz. Ondan önce. Tamam. Orası okey. Sonra şöyle. Şuradan aldık hizayı. Tamam. Şimdi zemin ve şey olarak ben bunu şöyle yapayım. Tamam. Yani zeminden yukarıya doğru çıkacağız. Onun için böyle her yeri kırıyoruz. Tamam. Şu kırdığımız yeri tekrardan koyalım. Yapacağımız şey şu yaptığımız yeri şöyle doldurmak. Şuraya da aynı şekilde bu meşe tahtasından koyacağız. Hızlandırılmış bir şekilde şöyle. Hızlandırmayı bu arada kendim yapıyorum. Normal Minecraft oynayış şeklim bu. Ses de kesilmeden geliyor zaten. Tamam, şimdi şu yeşil mekanda böyle full bu tarafı da olacak şekilde. Kafanız karışmasın diye iki tarafı da böyle bir anda giriverdim. Tamam, şimdi doldur. Zaten pencere koyacağımız yerler hazır orada. Tamam.
Evet, az kaldı. Şimdi burada da 12 blok yukarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Çok gitmiş olabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Şimdi burayı 4 blok şöyle olacak şekilde arka tarafı kapatıyoruz. Full kapatıyoruz. Bu arada arka tarafta sağda solda hiç cam olmayacak. Sadece ön tarafta olacak. Ha, bu arada arka tarafta sadece balkon kısmında olacak. Burayı da kapat. Yaparken zaten eksik ya da yanlış yaptığım yerleri düzeltirim. Ha, bak. Oldu, düzeldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buraya geldik. Dur, buraya da yapalım da. 4 blok yukarı. Sonra onun ardından bunu koy. Sonra bunu koy. Ondan sonra gel bunu böyle içten koyuyorduk ya, dıştan koyuyorduk. Koy bunu böyle. Yok, içten koy, içten koy. Tamam. Kapıları en son koyacağız. İçin dışını. Yine aynı şekilde buraya bir kapı daha. Ha, burası kapı değil. Ha, kapı burası balkon. Balkon burası. Dur bir saniye. Şurayı şöyle yap o zaman. Nereye lan bura? Ha, burası full cam. Şu camdan koyabilirsiniz. Şu aşağıyı kıralım. Tamam, burası düzeldi. Burayı da şöyle iki blok kır. Şuraya koy. Bu ikisi zaten aynı olacak. Başka hiçbir yerde cam yok. Şunu da şöyle yaptık mı burası kapının girişi. Onun ardından şuradan da bir hiza yapıyoruz. Hizalıyoruz. Aynı şekilde 4 blok olacak şekilde.
Burası da tamam. Şimdi şuradan, tamam mı? Bir blok olacak şekilde şöyle yukarıya doğru merdiveni çıkıyoruz. Çık merdivene. Sonra buradan böyle kapatıyoruz. Kapat. Böyle kapatıyoruz. Dur 10 tamam, bir burayı kapatalım. Şuraya da üstüne kapatın. Şu anda aklıma daha kolay bir şey geldi de. Ben orayı öyle yapmak yerine böyle yapsam şimdi daha kolaymış. Yine aynı şekilde buranın üstüne kapatıyoruz. Sonra onun ardından sadece şurayı, tamam mı? Sadece şu arayı böyle kuvars bloğuyla, ters kuvars bloğuyla ama ters çevirin. Ters çeviriyoruz. Çeviremiyoruz. Bir saniye. Şurayı şöyle kırın. Tamam mı? Artı bir blok fazlası olacak burada. Onun ardından şurası böyle olacak. Tamam, çözüldü. Bütün sıkıntı çözüldü. Onun ardından şöyle. Ben burayı kapatmayın dedim ama şöyle oldu. Tamam, şimdi daha güzel oldu. Şimdi şuraya şöyle geliyoruz. Sonra şuraya şöyle geliyoruz. Ters blok koyuyoruz böyle. Onun ardından buraya bize yaprak lazım. Yaprak daha güzel şekilde gösteriyor neyin nasıl olduğunu da. Tamam, böyle. Aynı şekilde buraya da yapıyoruz. Şöyle içten. Sonra şöyle içten. Şöyle içten. Tamam. Ondan sonra buraya böyle içten. Tamamdır. Şimdi şunu da kır. Tamam. Sonuç böyle bir şey olacak. Onun ardından buraya geliyoruz. Buraya da şöyle şurada son bir blok kalasıya kadar. Son bir blok kalasıya kadar buradan. Hatta iki blok mu olsa? Aynen iki blok olsa şuradan. Bir saniye hemen bakıyorum. Şöyle yapsak. Şöyle oluyor. İki blok oluyor. Tamam, iki blok koy.
Tamam. Şöyle koy. Aynı şekilde. 3 blok. 3 blok. Tamam. Kapıyı koy. Okey. Tamamdır. Yine aynı buraya 4 blok olacak şekilde. Bu arada burayı ben eşyaları koymadan yapmaya çalışıyorum. Siz sonra kendiniz ayarlarsınız. Çünkü çok uzun olacak. Ev de büyük zaten. Ev bayağı büyük. Zaten bir kat kaldı. Son bir kat kaldı. Onun dışında şöyle yap. Bir saniye. Şöyle yapsak. Şuraya şöyle yapsak. Evet, tamam. Şuraya şöyle yap. Tamam, buraya aynı şekilde devam. Buraya düz beyaz koy. Burayı kapat. Onun ardından ha tamam dur hatırladım. Şöyle. Onun ardından bunu koy. Şunu koy. Şuradan koy ama. Orası olmaz. 3 blok. Buraya cam koyacağız. Kapı koyacağız sandınız değil mi? Tamamdır. Şimdi burası da bitti. Arka taraf kaldı. Arka tarafı da full kapatıyoruz. Eksiksiz bir şekilde kapatıyoruz. Nereye kadar? Tam şuraya kadar. Buraya da kapı. Tamam. Okey. Şimdi buraya biz bunu koyacaksak, buraya da bunu koyacaksak, ha burası çift girişli oluyor o zaman. Tamam. Ya da ben buraya şöyle mi yapsam? Ya da kalsın böyle olsun. Tamam. Şimdi burası kapının girişi olacak. Tamam. Burası da okey. Onun dışında burayı şuraya da hizalı bir şekilde yapacağım. Onun için şöyle yapalım. Burası 2 blok yana olacak. Şu şekilde. Çok mu büyük oldu ya? Dur şuradan çeken de.
Evet, karışık geldiyse daha detaylı bir şekilde, yani şu anda anlatmaya çalışıyorum. En detaylı şekil bu. Ev büyük olduğu için, küçük olsaydı daha kolay anlatırdım ama şu anda burası zaten full cam olacak. Şuradan şöyle iki tane şey yapın böyle. Onun ardından şuraya da şöyle iki tane yapın. İki tane çok mu oldu? Tamam, böyle olsun, bir tane olsun. Onun ardından burayı böyle full kapatın. Böyle kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi nerede kalmıştık? Burayı yapalım o zaman. Burası 3, 2, 2, 1. Tamam ya, burası kalsın, sıkıntı yok. Şurayı kapat. Şurayı şöyle bir tık yükselt. Tamam. Var mı şimdi burada eksiğimiz? Şurayı da yükselt. Burayı kapı oldu belli olsun. Burası okey. Burası da. Şimdi şuraya da çekelim. Şuraya da yine aynı şekilde iki blok kalacak şekilde. Ha tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Tamam. Ya şimdi balkon olduğu belli olsun diye böyle yaptım. Şu hizadan. Tamam. Böyle 3 blok. Şöyle 3 blok. Onun ardından şöyle 3 blok. Şöyle. Sonra buraya da 3 blok olacak şekilde. Tamam. Pencere. Onun ardından yine aynı şekilde bak buraya da aynısını yapalım. Tamam. Olmadı. Ben buraya full cam koysam.
Çok değişik oldu ama evet. Çok, çok fazla değişik oldu. Buraya ince cam koyabilirsiniz balkonlara. Onun dışında yine alalım bunları. Burayı da full artık üst kata geçtik ya, bitti burası. Full kapatıyoruz. Evet, buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirim tuşunda tüm yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarda istediğiniz ev varsa, bu arada yazsanız da yazmasanız da ben zaten atıyorum da, çok hoşunuza giden bir ev varsa diye soruyorum. Buraya kadar geliyoruz. Sonra şurası vardı ya, burası, evet. Şöyle yap. Tamam, burası kapat. Burayı da kapat. Şurayı da kapat. Şimdi buraya şöyle bir şey yapıyoruz. Tamam mıdır? Şöyle şuraya kadar olacak şekilde. Tamam. Şimdi burası aşağıya, burası yukarı, burası da ön taraf. Ön taraf çok değişik bir şey. Tamam. Şurası. Şuraya hatta kırabiliriz. Şuraya kadar. Tam buraya kadar. Ondan sonra gri alıyoruz. Şuranın hizasına gelesiye kadar. Hatta bunu böyle test edebilirsiniz. Tamam. Şimdi buradan da gel. Onun ardından buradan gel. Hatta burayı da aynı şekilde yani test edip kırabilirsiniz. Düştük. Düştük. Dur. Tuşlar karıştı. Tamam. Şimdi burayı da şöyle. Tek sorun bu niye böyle oldu? Tamam. Neden böyle oldu ortada? Tamamdır. Bunları da birleştirdik mi? Bunu kır. Onun dışında şurayı şöyle kır. Bunları yerleştir. Ezbere yapmaya çalışıyorum bu arada. Tamam.
Onun dışında şuraya da şöyle içten şuradan şöyle cam. Tamamdır. Burayı böyle full böyle cam. Tamamdır. Onu nereye koydum ben? Evet, sona geldik ya. Bütün tuşlara basıyoruz. Şuraya kadar. Tamam. Şurayı ben fazla koymuşum. Şurayla hizalı olması lazım yani buranın burasıyla. Burayı da ince cam olarak yapabilirsiniz. Ben videodayım diye hızlı bir şekilde olsun diye. Çünkü bayağı uzun sürecek. Evet. Bitiyor. Bitiyor ha. Şimdi bir de bu tarafın çatısı kaldı. Orayı da gri ile yapıyoruz. Bir de son bir detay kaldı. Şuraya ben fazla yapmışım da. Tamam. Şimdi şuraya da böyle gri ile kaplıyoruz. Kaplıyoruz böyle. Tamam. Şimdi asıl meseleye geldik. Asıl mesele nedir? Şurası. Hatta burayı şöyle bir basamak ön tarafa alabiliriz. 1, 2, 2, 2 blok. Şöyle yapsak daha kolay olmaz mı? Bak şimdi 2'ye 1. Şöyle. Bu sefer giden oldu. 3 blok olacak şekilde. Dur bir de yukarıya tarafa gidelim. Yukarıdan da yine aynı şekilde bir blok boşluk. Çok güzel gittik. Harbi çok güzel gittik. 1, 2. Otomatiğe bağladık ya. Normalde hani dümdüz çekiyorduk biz bunu ya. 2. Tamam, şimdi buradan da çek. Bak gene otomatiğe bağladık gidiyoruz. Şuradan arada bir blok kalacak şekilde. Aynen öyle. Sonra şurası.
Benim bu evde gene bir sıkıntı oldu ama. Hadi hayırlısı. Şimdi bir blok, bir blok. Şu blokların biri ters mi oldu ya? 1, 2, 4, 5, 6, tamam. Yukarıya mı bir blok yapıyorsun? Tamam ya, sıkıntı yok, çözeriz. Şöyle, o zaman böyle yapıyoruz. Dur bakayım, bir tur daha bakayım. Sonuç böyle bir şey olacak. 1, 2, 2, 1, 2'ye 1, tamam. Evet, evimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapı. Kapıları da döşedik mi? Bu iş burada bitiyor. Bundan zaten işim kalmadı. Evet, bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmemek üzere. Dur bir saniye. Şurası da kaldı. Burayı şöyle detaylandırmak istiyorum. Sadece şurayı. Şöyle yarım blok. Tamam mı? Şuraya. Bu da neyden kaynaklı olduğunu şu anda çözdüm. Tamam. Tamamdır. Şimdi burayı da çimenlerle. Dur şurayı da şöyle bir çekelim. Tamam, oldu burası da. Burada çimenlendirirsiniz, yeşillendirirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu ve huzurlu günler dilerim. Bay bay.